Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada sizlere Meltem Reyhan'ın yazmış olduğu Sırlar Bohçası adlı kitaptan bahsetmek istiyorum. Elimdeki kitapta sembollerden bahsediliyor. Yani rüyalarımızda gördüğümüz hayvanlar, bitkiler, renkler, sayılar vesaire vesaire, bunlar hangi anlamlara geliyor? Bizlere hangi mesajları vermek istiyor? Veya hangi rengi kullandığımızda nasıl bir şifa yaratabiliriz? Hangi nesneyi, hangi objeyi, hangi sembolü kullanmalıyız? Bu konuda bizlere ayrıntılı bilgiler veren bir kitap. Bu kitap yine okuduğum bazı kitaplar gibi işte okunup da rafa kaldırılacak bir kitap değil. Başucu kitabı niteliğinde. Çünkü rüyamızda gördüğümüz herhangi bir hayvan olabilir, sayı olabilir, bir sembol olabilir. Bunların anlamlarını, bize ne demek istediğini öğrenebilmemiz için kitabı açıp bakmak gerekiyor. Aynı zamanda bence bu internetteki bilgilerden daha güvenilir ve daha gerçekçi bilgiler. Şimdi kitabın içerisinde yer alan bazı bilgileri sizlerle paylaşacağım ve daha sonra içeriği bitireceğim. Çünkü kitaptaki yer alan sembolleri tek tek size anlatmam imkansız. Sizler okuyup bilgi sahibi olabilirsiniz eğer ilginiz varsa. Bir olaya, rüyaya veya duruma sembol diye bilmen için bunun dikkat çekmesi gerekiyor. Sabahları uyandığında gördüğün rüyayı, hala hatırladığın rüyayı eğer not edersen daha iyi olur. Eğer sen rüyalarını not edersen rüyalarının sana verdiği mesajları daha kolay okuyabilirsin. Semboller hayatımıza farklı yollarla gelir. Kadersel olabilir, içsel olabilir, bilinçli seçimlerle olabilir veya başkasına seçtirilenlerle hayatımıza semboller gelir. Rüyalarımız aslında bizim ruhumuzun mektuplarıdır, ruhlarımızın mektuplarıdır. Rüyalar bize bak içeride neler oluyor demek ister. Yaşadığımız olayların, yaşadığımız her şeyin sembol diliyle ifade edilmesi mümkündür. Yaşadığımız her şeyi sembol diliyle okuyarak anlamlandırabiliriz. Aynı zamanda geleceğimizi şekillendirebiliriz. Geçmişimizden de ders alabiliriz. İsimlerimizin anlamları çok önemlidir, çok kıymetlidir. Bu yüzden isim koyarken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Anlamları bizim hayatımıza yansır, hayatımızı şekillendirir, kişiliğimizi şekillendirir. İsimlerimiz yine bizim nasıl olmamız gerektiği hakkında bizlere bilgiler aktarır. Nasıl olmamız gerekiyor, neye ihtiyacımız var, hangi seçimleri yapacağız vesaire vesaire, bu konuda bizlere ipuçları verir. Evin balkonuna her baktığında gördüğün kumrular bile sana mesaj anlatıyor olabilir. Bu yüzden gördüğümüz, tanık olduğumuz, yaşadığımız, karşılaştığımız her şeyde Bir anlam vardır aslında. Dikkat etmek gerekiyor. Herkes bu sembollerin farkında olmayabilir. Çoğu sembol gözümüzün önünden kayıp gider. Yani aslında evren, Allah bize mesajlar iletir. Tabii bu mesajları okuyabilene. Sembol okuyuculuğunun ilk kuralı olanı kabul etmek ve anlamaktır. Sizler olanı kabul etmeden ve anlamadan sembolleri doğru okuyamazsınız. Bu yüzden öncelikle biz olanı olduğu gibi kabul etmeliyiz ve doğru anlamalıyız. Eğer sen mutluysan, mutlu olduğun zamanlar mutlu olanları hayatına çekersin. Seni mutlu edecek insanları hayatına çekersin. Bu da çok önemli. Zaten benim kişisel gelişim kitaplarında hep bu konunun üzerinde duruyor bütün kitaplar. Sen mutluysan, mutlu hissediyorsan, hayata pozitif, olumlu bakıyorsan hep olumlu insanları, iyi insanları, iyi kalpli güzellikleri hayatına çekersin. Dolu diyor ama yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. İnşallah dayanır. Burayı siliyorum. Bu kitapta sayılardan, renklerden, geometrik şekillerden, dinsel sembollerden, ağaç, bitki sembollerinden, hayvanlardan, mitolojik hayvanlardan, vücudun her bir parçasından bahsediliyor. Yani nasıl bahsediliyor? Bunlar, bu saydığım şeyler, ard arda sıraladığım şeylerin rüyada neyi temsil ettiği, rüyalar aracılığıyla bizlere hangi mesajı vermek istedikleri veya neyi görmemizi istedikleri, günlük hayatta bunlarla çok sık karşılaşıyorsak hangi anlamları ifade ettiğini, bunları dövme olarak kullandığımızda hangi anlamları taşıyacağı konusunda ayrıntılı bilgiler var. Yani bir sembolü, bu sayı olabilir, bir renk olabilir, bir şekil olabilir, hayvan olabilir, fark etmez. Bunları kullandığında, evinde aksesuar olarak kullandığında, bir takı olarak kullandığında, dövme yaptırdığında sana neleri getirir, hangi olumlu özellikleri getirir, hangi olumsuz özellikleri getirir, bunlar hakkında ayrıntılı bilgiler vermiş kitap. Vücudumuzun her bir bölümü, her bir parçası hangi enerjiyi temsil eder, hangi duyguları taşır, bu konuda da bilgiler verilmiş. Aynı zamanda evimiz, mekanlarımız, bu özellikle evimizdeki mutfak, banyo, oturma odası, yatak odası hangi anlamları taşır, bize neler gösterir, hayatta hangi mesajları vermeye çalışır, bunlarla ilgili bilgiler de verilmiş. Çok ilginç bilgiler gerçekten. Eğer biz hayatımızda sembolleri okuyabilirsek, anlamlarını öğrenirsek ya da kitaptan destek alırsak gerçekten bazen Görmediğimiz şeyleri görebiliriz. Alamadığımız, farkında olamadığımız mesajları alabiliriz, farkına varabiliriz ve böylece geleceğimizi oluştururken dikkat edebiliriz ya da hayatımızı yaşarken daha dikkatli oluruz. Bu kısımdan itibaren artık sizlere neyin neyi temsil ettiğine dair kısa kısa bilgiler aktarmak istiyorum. Yine özet niteliğinde. Aynalar enerjileri büyütür ve enerjiyi gördüğü yere geri aktarır. Evin mutfağı bereketi ve paranın girişini temsil eder. Evin mutfağı ise geride bıraktıklarımızı ve maddi harcamaları, yani paranın çıkışını anlatır. Evde ne kadar değerli olursa olsun kırık bir eşyanız varsa bu eşyayı atmanız gerekiyor. Çünkü bu kırık eşyalar olumsuz, kırılmış, eskimiş olma enerjisi yayar etrafa. Yani zarar görme enerjisini arttırır kırık ve hasarlı eşyalar. Evinin kapı numarası 7 ise maddi konularda bolluk ve berekete işaret eder. Siyah renk özgüven hissini destekler. Kırmızı renk hareketi ortaya çıkarır. Eğer bir olaydan kurtulmak, özgürleşmek istiyorsanız şöyle bir çizgi çekip daha sonra o çizginin sol tarafına kurtulmak istediğiniz bir şeyi yazıp kurtulmak istediğiniz şeyi geçmişe hapsedebilirsiniz. Ondan özgürleşebilirsiniz. Yatay 8 veya sonsuzluk işareti. Eğer bir kişiyi fiziksel veya ruhsal anlamda kabullenemiyorsan bu işareti kullanabilirsin. Yani bu işaretten nasıl faydalanacaksın? Bilgisayara ekran görüntüsü yapabilirsin, bir yerlere çizebilirsin, vücudunda dövme olarak yaptırabilirsin, kolye, takı olarak da kullanabilirsin. Yine bir işaret var. Sembolün ismi Ucdat adlı bir sembol. Yargıladığın herhangi bir konudan uzaklaşmak için bu sembolü kullanabilirsin. Yine kendini dışarıdan gelebilecek negatif etkilerden koruyabilmek için de bu çizimi kullanabilirsin. Takı olarak kullanabilirsin veya kendin de çizebilirsin, belki dövme olarak yaptırabilirsin. Üzerinde taşıyabilirsin. Üçlü sarmal sembolü var. Eğer zihninde seni meşgul eden bir durum varsa, bir olaya takılıp kaldıysan yine bunu takı olarak kullanabilirsin. Aksesuarlarında kullanabilirsin. Bu sembolü kullanarak böylece şimdiki zamana dönmüş olursun, anda kalırsın. Rüyanda gördüğün çam ağacı zorlukların ardından gelen ferahın müjdecisidir. Eğer sen kurumuş çiçeklerden vazgeçemiyorsan, kırılmış nesnelerden vazgeçemiyorsan, eskimiş kıyafetlerden vazgeçemiyorsan, senin enerjini aşağı çeken insanlardan uzaklaşamadığını, gösterir bu durum. Sadece insan değil, senin enerjini aşağı çeken her şeyden kurtulamadığını gösterir bu. Beslenmende değişiklik yapmak istiyorsan eğer akrep sembolünü kolye olarak kullanabilirsin. Ayı sembolü ise gücün açığa çıkmasına yardımcı olur. Bu yüzden kolye, bileklik veya yüzük olarak kullanarak ayı sembolünü gücünün ortaya çıkmasına yardımcı olabilirsin. Eğitimle ilgili mekanlarda baykuş sembolü fayda sağlayabilir. Kaplumbağa sembolü ise özellikle günlük hayatın içerisinde telaşlı ve endişeli kişiler için yardımcı olur. İyi bir enerji akışı sağlar kaplumbağa sembolü. Eğer siz sürekli stresli bir zaman geçiriyorsanız, sürekli gelecek kaygısı taşıyorsanız hareketlilikte bazen sakinleşmek de gerekir. Bunun için kaplumbağa sembolü lazım olur hepimize. Mide ile ilgili hazımsızlık problemleri yaşıyorsanız veya mide problemleriniz varsa köpek balığı sembolünü kullanabilirsin. Kurbağa sembolü ise eğer kilo vermek istiyorsan veya bedenini esneterek esnek hale gelmek istiyorsan bu kurbağa sembolünü kullanabilirsin. Sana yardımcı olur enerjisi. Yılan sembolü ise sezgileri güçlendirir. Yunus ise iletişimi güçlendiren bir semboldür. Bunlar sadece birkaç örnekti. Kitabın içerisinde daha yüzlerce bilgi var bu konuda. Bir sembol nerede, nasıl kullanılır, hangi anlamları taşır, rüyalarda hangi anlamlara gelir, günlük hayatta bize hangi mesajı verir? Bu konuda çok güzel bilgiler aktarılmış kitapta. Sizler de size uyan sembolleri, sizin hayatınıza doğru enerjiyi aktarabilecek sembolleri ya da istediğiniz enerjiyi almak istediğiniz sembolleri hayatınızda kullanabilirsiniz. Nasıl kullanırsınız? Takı olarak yüzük, küpe, kolye olarak kullanabilirsiniz. Dövme yaptırmak isteyenler dövme yaptırabilir. Evinde aksesuar olarak kullanabilirsin. Masanın üzerinde bir resmini koyabilirsin. Masaüstü resmi yapabilirsin bilgisayarında vesaire. Bu şekilde bu sembollerin enerjisini hayatına çekersin ve sana yardımcı olur. Batıl inanç da değil, zaten sen niyet etmen gerekiyor, dua da etmen gerekiyor. Bu enerjileri doğru şekilde kullanabilmen için. Önce niyet. Bir sembolün hangi anlamının senin hayatına gelmesini istiyorsan, sana hangi yönden katkı sağlamasını istiyorsan öyle bir niyetle kullanmaya başlaman gerekiyor. Burada içeriği bitirmek istiyorum arkadaşlar. Sizlere bu kitabı tavsiye ederim tabii ki.
Bilgilendirici bir kitap olduğu için tek tek sırasıyla okumak belki sizi zorlayabilir. Bu yüzden başucu kitap olarak kullanabilirsiniz bu kitabı. Zaten Meltem Reyhan'ın aynı zamanda YouTube sayfası var. Oradan da kendisini takip edip oradan da bilgi sahibi olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.